Benim işimi.
Evet, şu anda Murat'ın evindeyiz. Yoğun bir antrenman sonrası akşam yemeğini yiyor kendisi.
Proteinim azalmış. Bir yirmi kilo daha alayım. <laughs>
Az önce, az sonra <laughs> şu masada görmüş olduklarınızdan hazırladığı kokteyli ağzını şapırdata şapırdata içecek. Görmüş olduğunuz gibi bizim bira içmekte kullandığımız o güzelim kesme bardak Murat'ın elinde tamamen bir enerji deposuna dönüşüyor.
Yanlış anla anlaşılmasın, ben alkol kullanmıyorum. Sonra Kaya kötü emelleri üzerinde gerçekleştiriyor. Böyle de bir arkadaş.
Onu niye az koydun? Ne o?
Bu kreatin, bu glutamin. İçinde yumurta beyazı var sekiz tane. Bir de protein tozu. Whey protein, şey, yağsız protein. Bunu böyle bir karıştırıyoruz.
Ne o, senin karıştırıcın vardı.
Karıştırıcının pili bitti. Nereye koydum bilmiyorum.
<laughs> Bilsen şaşacağım zaten. <laughs> Bilseydin şaşardım.
Ne bekliyorsun bekar abi kardeş?
Bu arada size Murat'ın evi hakkında biraz bilgi verelim.
Verme sakın.
Burası Murat'ın salonu.
Ulan çekme lan, her taraf çok karışık.
Bu çekyat. Burası koltukları.
Bari madalyalarımı çek lan.
Halı.
Terbiyesiz.
Şu kapıda bir madalyası var.
İki.
İki madalyası var kapıda görmüş olduğunuz gibi. Şu görmüş olduğunuz soldaki madalyayı bronz herhalde.
Bronz.
Malatya'da.
Koca göbeğiyle kazandı.
Koca göbeğiyle. Bu da Trabzon'da gümüş. Evet, şu espri konusu olan televizyonu.
Birinde
<laughs>
neyi var? Niye, ne zaman espri yaptın ki o kadar?
Anteni değişti de <laughs> seyrettik ya. An-
He.
Anteni değişiyor arkadaş, farkında değil.
Nasıl ya? Hatırlamıyorum ben konuyu.
Boş ver. Oldu mu şimdi o?
He işte.
Oo, yarasın.
Yarıyor zaten. Bunlarla ayakta duruyorsun.
sekiz yumurta beyazı.
Aa, burada ne arıyor maksat?
Pardon, pardon. Lütfen yanlış anlamayın. Börek tarifi vermiyorum.
<laughs> Bak.
<laughs> Yani <laughs>
B C A.
sekiz yumurta beyazı, alabildiği kadar protein. <laughs> A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, Z, W, X, Y, Z vitaminleri.